Herkese selam dostlar. Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Binance'da listelenmeden önce erken erişim fırsatı sunan Binance Alpha'dan bahsedeceğim. Binance'ın özenle seçmiş olduğu projeleri ve yeni eklenen projeleri hep birlikte inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Binance Alpha nedir? Binance Alpha, Binance'ın erken aşamadaki kripto projelerini tanıttığı bir platformdur. Bu platformun amacı gelecekte Binance borsasında listelenme potansiyeli olan projeleri bizlerle buluşturmaktır. Binance Alpha platformuna mobil app üzerinden ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Evet, Binance uygulamamıza geldik. Cüzdana tıkladım arkadaşlar. Sağ üstte Web üç var. Web üçe tıklıyorum ve karşımızda Alpha var arkadaşlar. Hemen marketin sağ tarafındaki oka tıklıyorum. Binance'ın listelenmeden önceki projeleri burada yer alıyor arkadaşlar. Bu projelerden bazıları, birkaçı Binance'da listelenecek. Listelenmeden önce burada topluluk tarafından bu projeler değerlendiriliyor. Şimdi burada bakın projeler gösteriyor. Mesela H E T e, projesi, A I Agent projesi ve Sol ağında yer alıyormuş. A I X S B diyor mesela Base ağında A I Agent ve D S C projesi. Projenin tüm özelliklerinde altında yazıyor. Bakın Neor var. Yine A I projesi Sol ağında yer alıyor. Buradan buraya gelip bunları inceleyebilirsiniz. Ethereum ağında olan projeler var. B N B ağında olan projeler burada e, yer alıyor arkadaşlar. Mesela Coco'yu satın almak istiyorum ve Quick Buy diyorum. Hesabımda B N B olması gerekiyor. Bakın en az sıfır nokta sıfır beş B N B otuz beş dolarlık bir alım burada yapabilirim. Add Funds diyorum. Transfer from Binance diyorum. Binance'daki B N B'lerimi buraya aktarabilirim. Bu şekilde yine Solana aktarabilirim. Base ağında ve Ethereum ağında Ethereum'larımı aktarabilirim. Bu şekilde Web üç cüzdanımıza fon aktararak buradaki projeleri değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, CoinGecko'ya geldim arkadaşlar. Bakın burada e, Binance'ın alfa coinlerini görüyorsunuz. Trendlerde Cookie DAO var, Swarms ve A I e, bir altı Z bulunuyor burada. Top Gainers'da Unicorn, Swarms ve Cookie DAO e, yer alıyor. Bakın burada piyasa değerine göre bir listemiz mevcut. Piyasa değeri olarak altmış sekizinci sırada olan A I bir altı Z burada. İkinci sırada Fartcoin var. Üçüncü sırada A I X B T var. Swarms, Graphene, Zerebro gibi birçok proje burada yer almakta. Bunlar e, Binance'da listelenmeyi bekliyor arkadaşlar. Çeşitli değerlendirmeler sonucu bunların içerisinden bazıları Binance'da listelenecek. Bu yüzden e, bu potansiyele sahip olduğu için birçok kişi tarafından talep ediliyor diyebiliriz. SoSoValue sitesine geldim. A I Agents diyorum. Bakın burada gözüme hemen Binance'a girme potansiyelinde birinci sırada olan, e, yani piyasa değeri yüksek olan A I e, bir altı Z'yi görüyorum. E, ardından Fartcoin var arkadaşlar. Bakın Graphene var, Swarms var, e, Zerebro yer alıyor ve daha birçok mesela yeni gelen Opus projesi yer alıyor. Bu şekilde e, bu siteye gelip de e, analizleri yapabiliyorsunuz. Öncesinde bakın D S C projelerine bakıyorum. Bio Protocol Binance'a yeni geldi. D S C projelerinden e, Binance'a listelenmeye aday olan U R A var. Bir de R I F var arkadaşlar burada. SoSoValue e, sitesine gelip gerekli analizleri bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, buradaki diğer potansiyel e, projelere bakacak olursak ChainGPT e, gözüme çarpıyor. Neden arkadaşlar? Kendisi bir Launchpad platformu. Burada birçok üzerinden birçok e, proje piyasaya çıkış yapıyor. ChainGPT tutarak projelerden alım hakkı elde edilebiliyor. CookieDAO var arkadaşlar burada. Bakın e, topluluk odaklı Monkey var. E, B N B ağında e, Floki'nin önderliğinde olan bir proje bu. Topluluk odaklı bir proje. Koma yeni var. Koma var arkadaşlar burada yine. Yeni projelerden Odos'tan bahsetmiştik. Odos var. Uro yine Binance'da listelenmeye aday projelerden biri. Burada Riff var. Riff'te aday projelerden biri. Diğer projeleri de buradan inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, mobil app'ten gidip Binance Alpha'daki tüm projeleri inceleyip kendi kararınızı, kendi araştırmanızı yaparak yatırım kararı alabilirsiniz. Ee, biz sadece buradaki e, bulunan potansiyelden bahsediyoruz. Binance Alpha'da yer alan projeler zaten Binance tarafından özenle seçilmiş oluyor. Özenle seçildiği için bazı projeler Binance'da listelenecek. Dolayısıyla bunlar içerisinde iyi araştırma yaparak e, bir sepet oluşturabilirsiniz. Binance Alpha ile projeleri erkenden keşfedip güzel e, getiriler sağlayabilirsiniz diye düşünüyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirim ikonunu açmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.